Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Bilmiyorum gazetenin tanımı ne? Yani her gazete kağıdının üzerine bir şeyler yazıp satarsan gazete oluyor musun? Mutlu sonlu masaj yapmanın erkek versiyonu bu. Mutlu sonla cin çıkartılır. Cininizi çıkartıyoruz, mutlu son ister misin? Şizofren adamı dine verince de adam cinci hoca olup köşeyi dönmüş. Aslında müthiş bir yatırım değil mi? Bu şey gibi ya. X-Men okulu var ya. <laughs> Hadi bunu da açıklayın ateistler. Zinaya girer mi girmez mi? Dişi robotla cima etmek zinaya girer mi? Orada bataklık gibi yerde sıkışan adam hala ölmemiş. Hala ağlıyor orada. O ağlamasının, bağırmasının sesini dinleyerek uyumaya çalışıyor. Yoksa yani laptopun anası olmadığını ben de farkındayım. Laptopun anasının bacısının olmadığını ben de farkındayım yani. Evet. Övünsem mi üzülsem mi bilemedim işte. Ben tehlikeli adamım falan. Tehlikeli düşünceler falan. Tehlikeli düşünce dediğim ne biliyor musun? Hani 2 kere 2 4 aslında. Çok böyle acayip manyak manyak düşünce, astral seyahat falan değil yani. Kuyruklu yıldız tarikatı falan değil. Veya UFO tarikatı değil yani. Teyzeler çok merak eder ya, çıldırırlar yani. Ne oldu, işe girdin mi? İşe girdin mi? Herkesin maaşını, sigortasının primini bilir ya ama. Şey diyeceksin. Girdim, pezevenk oldum. Ben de kaçak elektrik kullanırım. Yani öyle bir durumda ben de kaçak elektrik kullanırım. Abi milletin enayisi ben miyim? Milletin salağı ben miyim yani? Yani bilmiyorsun, götünde uyduruyorsun. İşte kesin açık gezmiştir falan diye. Herif damacanaya tecavüz ediyor. Ona da öyle diyor musun? O damacana da öyle gezmeseymiş. Herif eşeğe tecavüz ediyor. Eşeğin o saatte dışarıda ne işi varmış? Yani şu anda benim uydurduğum, kafadan uydurduğum tanrı. Ben mesela diyelim sarışınlardan nefret ediyorum. Benim kafadan uydurduğum tanrı da aynı şekilde sarışınlardan nefret ediyor diyelim. Sordum abi, travesti miydi yani? Yani evet, biraz travesti. Bir insan nasıl biraz travesti olur abi? Sonra işte arkadaşına soruyor. Ya işte bu hırka benim popomu büyük mü gösteriyor acaba falan. Hırka insanın poposunu büyük göstermez. Hırka senin poponu büyük göstermiyor. Hamburger senin poponu büyük gösteriyor. Pizza senin poponu büyük gösteriyor. Ondan sonra ne o abicim entel tatlısı? Tiramisu senin poponu büyük gösteriyor. Ne götürsün yani. O erkek arkadaş türüne biz kısaca kapak diyoruz. Yani komünist ama paradan anlayan komünist. Adamlar tuvalet yerine lavaboya sıçıyorlar. Entellik olsun diye. Oturuyoruz mekanda. Arkadaşlar benim karnım ağrıdı, ben bir lavaboya kadar gideyim. Lavaboya mı sıçacaksın abi? Sorun insanların yeterince, toplumun yeterince muhafazakar olmaması değil. Sorun senin hayvan olman. Sen hayvan olduğun için tecavüz ediyorsun. Nasıl oluyor da Her seferinde otobüs tam öteki otobüsü kaçıracağım kadar dakika geç kalıyor. Bu mükemmel kusursuz ayar tesadüf olabilir mi? Kendisine faydası olmayan insanlara hiç kimse yardım edemez. Toplumlar için de bu aynısı geçerli. Sizler feminist falan değilsiniz abicim. Sizler şaklabansınız, şaklaban. Giderler bizim burada da weed standındaki kızlara saldırırlar. Giderler Aks kızlarına saldırırlar.
Parmakla gösterip de aa şu insanlar ne kadar kötü, bu insanlar ne kadar barbar, işte barbar Türkler, insanlık ayıbı, Hunlar kafa kesiyor. Senin yaptığın ne göt?
Cumhurbaşkanı karşısında sigara içmeye utanmıyor musun? Biz sana Cumhurbaşkanı olamazsın demedik ki.
Birçoğumuz yalnızız. Etrafımızda çok fazla insan var ama kendimizi böyle bir tek tek bir kişi gibi görüyoruz yani. Yapabileceğiniz çok şey var, yapabileceğim hiçbir şey yok demeyin. Herkes düşer hayatta. Düşmeyen insan yoktur. Ama ayaklarının tabanlarını yere basıp ayağa kalkıp yürümeye devam eden kazanır.
Ama dinlere karşı bir şey söylersen dine hakaret diye suç var. Bilime hakaret diye suç var mı? Bilime hakaret diye suç yok. Ve gün gelecek hani kitap yakarak, insanları öldürerek susturamayacaklar. Hadi interneti de öldürsünler. Google'ı da yaksınlar hadi. YouTube'u da bombalasınlar. Veya internete dava açıp hapse atsınlar. Bir nokta gelecek ki artık gerçeği şiddetle bastıramayacaklar. Yani nasıl bir ülkede yaşıyoruz ki kadınları feministlerden korumamız gerekiyor. Hayvanları hayvanseverlerden korumamız gerekiyor. İnsanları da hümanistlerden korumamız gerekiyor. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz yani?
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl?